Gelmiş aslında, anlat.
Hı?
Baya etkileyici hayat hikayesi.
Hayat acayip bir hayvan.
Vallahi billahi ya.
Böyle hayvan ne gelmiş ne zaman gidiyor. Pişo. Pişo.
Merhaba, nasılsın?
Pişo. Gel. Gel kızım gel.
Sen nerelerden geldin buraya?
Pişo.
Zeliha ablayı bırakmadın mı?
Pişo. Pişo. Aşkım.
Ama tam yerine gelmişsin. Zeliha abla sana çok güzel bakar burada.
Pişo. Gel. Gel kızım gel. Hadi gel.
<laughs> Yazık ya. Ne kadar masum.
Pişo. Kız benim kedim akıllı kız.
Çok masum ya.
Bak bak. Pişo. Aşkım benim aşkım. Aşkım benim aşkım. Oy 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 bak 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 bak. Kızım.
Kendini sevdiriyor. Ay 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 ay.
Pişo. Pişo.
Ay <laughs> evet.
Koku verecek sana.
<laughs> Benim yanıma geliyor arkadaşlar.
Pişo. Aşkım.
<laughs>
Pişo. Pişo. Ne oldu anne? Ne arıyorsun?
Sen nasıl yakaladın bunu yukarıdan?
Kendi geldi.
Allah Allah.
Ben sana ne bir habbe yemek verdim orada kapıda benim kapıma dayandı. Burada nerede gel o kapıma ne avına içeri alayım gel. Pişo diyorum sana kaça kaça geliyor.
Yok yok, pencereden yukarıdan atlayışını nasıl kucağına yakaladın?
Kız ağaç salladım gelmedi. Dedim Pişo sen ne işiyor bir baktı ne avına dedi kendi geldi atladı kucağıma geldi.
Ay nasıl yakaladın öyle?
Dedim hayvan kendi geldi bir bakın atıcı.
Ay yazık ya.
Bak.
Arkadaşlar ikinci katın camına çıkmış. Zeliha abla da in aşağı in aşağı ağaç, ağacı sallamış. Ağaçta inmemiş. Zeliha abla kucaklarını açmış. <laughs> Zeliha ablanın kucağına atlamış. Zeliha abla çekiyor.
Kız
<laughs> Aynen aynen.
sen de koku çekeceksin.
Ama ben de biraz ürküyorum yani, hayvanları seviyorum da. Hani o kadar kucağıma falan alamıyorum yani.
Yok bu hayvan.
Yoksa seviyorum hayvanları yani.
Pişo gel anne gel kuzum bak. Pişo.
İsim yok mu?
Pişo.
Pişoçiye.
Pişo pişo.
<laughs> Güzel bir isim koy.
Yok adı Pişo.
<laughs> Pişo.
Pişo. Pişo beni.
<laughs> Nasıl bakıyor ya?
Oy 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 kuzum benim.
Evet arkadaşlar, ikinci kattan aş- cam penceresinden aşağı Zeliha abla kucağına açıyor, kucağına atlıyor.
Kız sen getir.
Vallahi bravo var ya, helal olsun sana. Bir hayat kurtarmışsın. Vinç çağırsaydın ya.
Pişo aşkım.
<laughs>
Hani topun, hani topun? Topun nerede kızım?
Pişo.
Topun nerede? Pişo. Aha.
Hadi hadi marifetlerini sergile.
Aha gel oyna.
Ben seni çekeyim.
Pişo.
Arkadaşlarımla paylaşayım.
Al kızım.
Al bak, topun da varmış.
Yakala, yakala kızım. Yakala. Hadi yakala.
<laughs> Aa, güzel de eğitiyor Zeliha abla vallahi.
Getir. Getir oynaya getir.
Aa, aa, maşallah, al sana.
Getir. Hadi.
<laughs>
Hadi getir.
Ama gerçekten çok akıllı yani.
Getir. He.
Zeki bir hayvan.
Hadi getir kızım, getir oyna. Getir.
Bana da atabilirsin Pişo.
Hadi, hadi getir.
<laughs>
Hadi. Hadi git al.
Hadi yakala bana getir hadi.
Hadi gel. Gel şu. Gel kızım gel kızım benim. Oynayalım mı? Bir şey var.
Mama mı veriyorsun Zeliha abla?
Ha, ha, ha.
Mama mı veriyorsun?
He. Ha mama su suyu orada.
İyi. Ha, iyi.
O da benim pişiyor. Kedi geliyor, olmuyor. Köpek. Yemin ettim dedim hayvan eve alma.
Vallahi hayvanat bahçesi gibi seninle.
Yemin ederim kedi var, köpek vardı, kuş vardı.
Köpek vardı ama çok tatlıydı. Kuşu ne yaptı?
Hepsini sahibi çıktı onu.
Kuşu da mı verdi? Gel kuşun mu?
Yok köpeki sahibi çıktı.
Gerçek. Ha, iyi yaptın.
Vallahi sahibi çıktı. Onu verdim. Dedim bundan sonra bir şey eve alma. Bu sefer bu geldi bu da yandı.
Bunu da sahibi çıkaran, bu da sahiplidir bence.
Yok anam yok bunu şey etmişler bırakmışlar hayvanı.
Hangi şeyde binada bırakmışlar ki?
Ha o öte tarafta aşağıda kasabın yanı var ya orada.
Ha, he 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 aşağıdakinde.
Hadi ver, ver, ver.
Yazık. Ortada kaldı demek ki.
Kızım anne kızım kızım kızım. Kızım benim kızım kızım. Aa, çay mı dolduruyorsun canım benim?
Evet canım. <laughs>
Ay canım.
Zeliha ablama geldim. Sağ olsun bize çay demledi. Çay içeceğiz birlikte. Biraz demli mi oldu?
Açık ya bir şey olmaz.
Boş ver, kafamız yerine gelsin. <laughs> Hadi gel canım.
Gel canım gel.
Gel birlikte çayımızı içelim.
İç çayını yarım iç çay kız.
Okey canım.
Fazla bir şeyimiz yoksa. Kadın ekmeği Suriye.
Evet, ablamla çay içeceğiz, Zeliha ablamla. Hadi anlat bakalım maceralarını anlat. Zeliha ablanın sohbeti çok güzel.
Vallahi geçen gün Suriyelilere gittim, tanıdığım vardı.
Ha, Suriyeli komşular tanıdıklarına. Zaten siz de Suriyelisiniz.
Dedim he yok.
Ama siz Türkiye'li Suriyelisiniz.
Ben e, biz esas Türkiye'liyik de
Ama Suriye'de gelme değil misiniz?
ben Suriye'de kalmışım. Yani o zaman babam rahmetli,
Ama kökeniniz Suriyeli sanki. Değil mi?
kökümüz buralı. Babam buralı.
Öyle mi? Ha.
Gittim sabah çayı yani sabah çayı çağırdı. Tamam dedim. Baktım içli köfte yapmışlar akşam.
Ha.
İndirdiler. Baktım Suriye ekmeği.
Kahvaltıya mı içli köfte?
He.
E, ola, olabilir.
Akşam yapmışlar. Tamam dedim.
E.
İndirdiler. Baktım köfte de güzel olmuş. Cevizli mevizli yapmışlar.
Vallahi güzel yaparlar he.
Dedim ne güzel. Baktım Suriyeli ekmek de dolapta çıkarttılar.
Oo, Suriye ekmeği de getir.
Ah böyle çıkarttı ekmeğin arasına, Suriye ekmeğin içine koydu. Çayına beraber. Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Köfteyi mi yedi ekmekle?
He he köfte.
Helal olsun vallahi.
Tuhaf oldum kız.
Ben de yiyemem ekmekle su.
Lahmacun.
E, e onu da mı ekmekle yediler?
Lahmacun. Esas ekmek. Kız vallahi öyle yemeğin edem öyle gördüm zaman tuhaf oldum.
<laughs> Helal olsun. Ay vallahi ben de yiyemem ne olursa olsun yani.
Vallahi Suriye'nin ekmeği gördüm tuhaf oldum.
Suriye ekmeğiyle içli köfte. Yani ekmek arası içli köfte.
He?
Bir şey diyemiyorum.
Vallahi geçen gün
Demek ki çok acıkmıştı herhalde.
Bir sefer bize yiyorlar, yiyorlar.
Var öyle yiyenler var, tadını çıkarta çıkarta zevk ala ala.
Geçen ben de dedim,
Bir de makarnayı daha ekmek arası yapıp yiyenler var yani, böyle yufka ekmeğe dürüp yiyenler var.
e, geçen gün de benim ablamın kızı vardı. O da halamın oğluna varmış Suriyeli.
Heh. Heh.
Bize çağırdım dedim gel börek yapacak. Geldi börek falan yaptık.
Heh.
Yaptıktan sonra ne, ne yapacağım? Yaptıktan sonra böreki falan yaptık. Kız dedim, o da adı da Zeliha dedim. Zeliha dedim, yanlış anlama kızım dedim.
Hı.
Hala dedi, teyze dedi, somunun var mı dedim. He kızım.
Heh.
Dedi somon yiyeceğim dedi.
Hı.
Bilmem e, çökelekin arasına koyacağım yiyeceğim. Kızım dedim bak al somon dedim.
Heh.
Al Suriye ekmek içine koy.
Ne fark ediyor?
Ye dedim.
Ne? Yo, geldim mi yanına geleceğim söz.
Gel hoş geldin, safa geldin.
Allah senden razı olsun.
Beklerim seni.
Bir gün yolum düştüğünde arayacağım, abla evde misin? Senin yanına geleceğim.
Gel canım, ne olacak ki?
Böyle arkadaşlar, Rabbim iyilerle karşılaştırsın. İyi dostlar, iyi arkadaşlıklar versin inşallah.
Amin ya Rabbi, amin. Amin. Allah kimse kimse.
Ben Zeliha ablam da çok iyidir.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni, Allah senden razı olsun. Dünya durdukça durasın.
Hoş geldin. Her zaman, her zaman seni ben.
Her şey gönlünce olsun inşallah.
Valla ben gelemiyorum, gene sen geliyorsun.
Ne yapayım?
Sağ ol.
Aklıma geliyorsun.
Valla, valla, valla ben fırsatım yok. Yemin eden fırsatım yok.
Canım sıkılıyor dedim çocuklar, ben gidiyorum.
En iyisini yapın. Valla fırsatım. Torun bir tarafta, çocuklar, iki tane bekarım var.
Aynen.
Biri bir yan yana bırakamıyorum.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
Niye yalan söylüyorum? O diyor sen çalış, o diyor sen çalış, birbirine giriyorlar.
Aynen öyle.
Bırakamıyorum. Olsaydı ben şeydi, arasa çocuklar bir yere gidiyorsa ondan sonra kaytarıyor.
Aynen. Aynen.
Biraz gidiyorum dışarı dolaşıyorum, geri geliyor.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Bildiğin kimi değil.
Aynen öyle, aynen.
Ama ne yapayım? Allah'a gelen şükür olsun.
Çok şükür ne yapacağım?
Allah herkes temiz insana rast gelsin ya Rabbi.
Amin, amin.
Kalbimize göre Allah işimiz rast gelsin.
Cümlemize. Amin.
Başka yapacak bir şey yok.
Rabbim işimizi rast getirsin, iyilerle karşılaştırsın.
He. Bak çiçekler ne güzel. Gençlik, insanoğlu da böyle olsun.
Çok güzel. Böyle aslında insanoğlunun da yaratılışı çok güzel. Bir çiçekten farkın yok. Zaten dünyaya geldiğin zaman bir çiçekten ibaretsin yani.
Biz insan etrafı bilmiyorlar.
Ne oluyor?
Aynen bilmiyorlar.
Büyüdükçe, yeşerdikçe artık yani farklı bir kişiliğe giriyorsun yani.
Etrafı bilmiyorlar. Bilmiyor. Etrafı bilmiyorlar.
Aynen.
Etraf bilmiyorlar.
Ne büyüğü biliyor, ne küçüğü, ne akrabayı biliyor, ne kardeş kardeşi biliyor.
Etrafı yılanlar çok böyle. Şimdi benle sen iyi.
Aynen öyle yani.
Bak ben güzel giymişim. Sen çirkin gibi. Ay ben yakıştıramam kendimi. Öyle insanlar var. Bes biliyorum.
Aynen, aynen.
Bes ben seni böyle gördüğüm zaman ben seni daha hoşuma gidiyor.
Aynen istiyorum de yani karşımdaki.
Hoşuma gidiyor. Seni böyle gidiyor.
Tabii sen Allahu Teala'nın bir kulunu istersen Allahu Teala da seni ister yani.
Ha. Evet. Beskiler öyle değil. Öyle değil. Ya da tam uyuyor.
Evet. Arkadaşlar e, Zeliha abla bu biberiye getirmiş, suya koymuş. Çok da güzel yeşermişler. Ben bayağıdır günlerdir çok ektim uğraştım. Hiç olmadı, sağ olsun. Bunu bana hediye etti. Ben gidince bunu ekeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı da bir damarlaşmış.
Kökleri çıkmış.
Kökleşmiş. Bunu ekeceğim.
Biberiye yetiştireceğim. Kokusu falan da çok güzel. Zeliha abla bunu et yemeklerinde falan da kullanıyorlar ha. Biliyor musun?
Ben, ben yemekte kullanamam, kıyamam.
Vallahi. Kıyamam. <laughs> Ben kıyamam ama vallahi ben kullanıyorum.
<laughs> Kıyamam. Ben kıyamam anne. Bunlar
Arkadaşlar bu gördüğünüz telefon Zeliha ablamın telefonu.
o da bu yolda ben sizin gibi barnak atan telefon kullanamam.
Kız niye?
Yolda çıkarım.
Kız niye yolda çıkacak?
Yok kızım yok. Benim telefon çok namuslu şerefli. <laughs> O telefon yolda çıkar. Allah bilir kaç kişi.
Arkadaşlar dedim ki abla artık telefonu değiştirelim, sana bir dokunmatik alalım. Diyor ki ben kullanamam. Ne kullanırsam ne olur abla?
Yolda çıkarım.
Kız niye yolda çıkacaksın?
<laughs> Yolda çıkaramam.
Vallahi çıkma. Niye çıkacaksın ki?
Yok anam yok.
Kız bacım düzgün kullanın, niye çıkacaksın ki yolda?
Çok güzel telefon. <laughs> Yok. Yolda çıkarım. Benim telefonum çok iyi.
<laughs> İnan, İnan Zeliha abla bir alemsin var ya. <laughs> Diyor ki yoldan çıkarım diye.
Telefonum çok namuslu, şerefli olmuş.
Kız vallahi yok, güzel kullanırsa hiçbir şey olmaz.
Ay yavrum ben durmadan o telefon nerede barnak?
<laughs> Ne diyecekler şimdi?
Barnak nereye atacağım?
Vallahi
Bunun barnağı daha iyi.
o daha iyi değil mi? Boş ver kafan daha sen öyle devam et en iyisi.
Yok yok çok iyi benim telefonum. Ne bu?
Ben de beş altı yıl öncesine kadar kullanıyordum yani.
Bu telefon şimdi ne alınır ne da satılır.
altı yedi yıl falan oldu yani.
Bir de bak hep özel yap.
Tabii canım. <laughs> Özel tasarım. Bir de özel tasarım. <laughs> Bantlamış her yeri. <laughs> Allah seni.
Bana rezil etti.
Ay Allah.
Ana. Ay beni rezil ettin sen.
Evet arkadaşlar böyle çok güldük Zeliha ablanın telefonuna. Beni çok güldürdü bugün var ya. <laughs> Kendisi çok alem, çok eğlenceli bir insan. Çok sevdiğim bir insan.
İnşallah buna.
Hadi son kez telefonunu göster.
Kızım ne göstereceğim telefonu?
<laughs> Çok güzel.
Benim telefonu göz ederler kız.
Değil mi? Nazar değerler. Sana bir dahaki sefere nazar boncuğu getireceğim.
Nazar. Ana Nazar Bey baksana böyle telefon kimin eline geçer kız?
Arkadaşlar bilerek kullanmıyor Zeliha abla. Çünkü eşinde var, oğlunda var.
Bak.
Diyor ben kahvaltı hazırlıyorum diyor. Kahvaltıya geliyorum bakıyorum diyor. Hadi gerisini sen anlat.
Yani geliyorlar o telefon elinde, oğlum elinde, o bir oğlum elinde, o bir oğlum elinde.
He. He.
E o diyor ben çağırıyorum yemek soğudu daha yem. En iyisi diyorum bu telefon bir sokum yemek yedi o yesin.
He.
Telefon ne telefon?
Telefona yemek yedirin diyor.
Ya telefona yedir onu da ye diyor.
He. Kendisi de o yüzden kullanmıyor yani, işin şakasındayız biz.
Bu işte ben kullan. E onlar da kullan. Bu sefer ben de onlar da ilgili ben de başlayacağım.
He. Bu sefer sen de yemek yemeyeceksin.
Ben de ben de onlar kimi yapacağım.
<laughs> Sen de telefona yedir bu sefer.
Ben de telefona yedirmem gerekiyordu.
Değil mi? Senin de onlarda farkın kalmayacak.
Hiç değmem kız. Vallahi bu telefonlar
Vallahi. Bağım. <laughs> Yani etki mi yap?
<laughs> yapıyor ben.
<laughs> Alemsin var.
Bu sefer benim kızım fındık getirmişti bana.
Vallahi Karadeniz'den mi?
He, he, büyük kızım. Bu fındık getirmiş, hep içi kurtlar. Ben de açtım telefon. Kızım dedim, bu kaynananın telefonu ver.
Heh. Heh. <laughs> Gerekeni söyleyeyim.
Aç o telefon sesi dinle. Ben dedim senin o fındıkları <laughs> dedim, o kokmuş fındıklar iyi. Bundan sonra böyle fındık bana yollama.
He. Ne yapıyorsun Pişo? Masanın üstüne de çıktı.
Benim bir şey su içeceğim.
Bardaktan mı verecek?
Vereyim de sonra yıkarım çamaşır.
Kız yok, verme bardakta. Allah seni ne yapması? Bardakta su veriyor <laughs> Zeliha abla.
Yok yok, bunu iç onu. Bunu iç bunu.
İlle sürahideden içecek. Al iç hepsini al.
İç bakayım.
Nasıl içeceksin sen onda? İçemen yavrum, git. Suluğundan iç, kabından iç. Bundan nasıl suyu içecek?
Bak bak bak.
Bak bak bak. <laughs> Vallahi içti.
Çok temiz bir hayvan.
Ha.
Bir haba suyu kirlensin içmiyor. İçtiğimiz suyu da içecek.
Baksana illa içilen su da içti ya.
Gibi elini uzatıyor. Boşa navnav etmiyor kız.
Evet. Susamış.
Şimdi işim yok da bunu çamaşır suyuna yıkamam.
Eyvallah sen istedin bacım, kusura bakma.
Çamaşır suyuna yatıracağım, yıkayacağım, edeceğim. Bir şey olmaz, yıkarım.
Canın sağ olsun, ne yapacaksın? O da bir hayır sevaptır. Ama bayağı susamış, şuna baksana.
Suyu var orada, içmedi.
Ha.
İlla içtiğimiz su içi istiyor. Islık suyu içmiyor.
Vallahi. <laughs> Arkadaşlar bu musluk suyu içmiyor, hazır su olacak Pişo.
Yemin ederim ıslık suyu içmiyor. Ya hazır suya bak.
Hmm.
Hı.
Afiyet olsun Pişo'ya.
Boşa bağırmıyor kız.
Aynen. Kız ciğeri yanmış, şuna bak.
Gidiyor gel diyor, ben de ne istiyor diyor, da su istiyor. Kızım orada suyun var, niye içmedin yavrum?
Ya o da bize takılacak yani. Bugün bize takıldı.
Ay yavrum.
Sohbetimize o da dayanamadı. Kız ciğeri yanmış. Sen ne yedin kız bugün? Buna ne yedirdin bugün?
Maması var.
Mama yedi. E, bu mama mı bu kadar bunu susattı?
Tabii ya. Güzel susamış, bir de suyunu beğenmedi ara.
Bence de.
Mıslık suyu var ya, mıslık suyu beğenmiyor.
He.
Diyorlar hayvan insanda daha akıllı ya, hakikaten.
Aynen. Zeki tabii ki canım, hayvanlar zekidir. Afiyet olsun Pişo'ya.
Yok daha doymadı, daha biraz daha içecek.
<laughs>
Bir şey doydu mu anne? Bir şey.
Doydu doydu bak gidiyor.
Sakın.